Çocuklar bakın burada ne kadar güzel yumurtalar var. Bir tane maşa ile koca ayı, bir tane sürpriz yumurta, bir tane emojili yumurtalarımız var. Şimdi ben bunları bahçeye saklayacağım. Yusuf'un hiç haberi yok. Yusuf görmeden. Yusuf anneciğim gelir misin? Sana bir sürprizim var. Sana çok güzel bir sürprizim var Yusuf. Buralara ben ne sakladım biliyor musun? Sürpriz yumurtalar sakladım. Bakalım bulabilecek misin? Hem de dev gibi. Toplam üç tane, tamam mı? <laughs> Ay buldu bile ya. Ne çabuk buldun ya. Ne kadar da güzel saklamıştım ben onu oraya. Acaba diğeri nerede? Diğerini bulabilecek misin ki?
Sıcak soğuk yapalım mı?
Şu an çok sıcaksın. Sıcak sıcak sıcak. Aa evet buldu buldu buldu.
Küçücük.
Bunu da buldu. Tamam, bunu da koyuyoruz. Bir tane daha var.
Son.
Sıcak. Biraz sıcak. Çok değil. Biraz sıcak.
Ne bu?
Bulduğunu <laughs> tekrar mı buldun Yusuf? Sıcak, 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 kaynar, kaynar. <gasps> Buldu bile ya.
Gördüm zaten anne.
Ya anneciğim yeşillerin arasına saklamıştım onu ben görme diye ya. Nasıl gördün sen onu? Şimdi bunları açalım mı seninle birlikte?
Yeah!
Hadi açalım. Hadi. Ne yapıyorsun? Şimdi sürpriz yumurtalarımızı açma zamanı. Şuradan çek anneciğim.
Anne ben.
Aç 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 aç. Aç bakalım ne çıkacak içinden. Ay olmadı. Heh. Evet. Bakalım ne çıkacak, çok merak ediyorum. Acaba hangi oyun çıkacak?
Güzel bir şey çıksın.
İnşallah güzel bir şey çıkar oğlum ya. İnşallah. Bakalım.
Patlamışlar ama açtım.
Aa baksana anneciğim. Kız oyuncakları çıktı. Bak maskeye bak bak. Hello Kitty maskesi çıktı.
Dur bakayım.
Bak. <laughs> O ne?
Bu ne?
Saç kurutma makinesi. Aa Legolar. Bak bunlara çok sevindim. Bence harika. Legolar içindeki en güzel şeyler. Biraz da Pepe'nin bir tane defteri çıktı ki şeyi çıktı, kitabı çıktı. Aa iki tane topi top çıktı. Tamam, bunu açtık. Bunu kenara koyabiliriz. Bak burada şey var anneciğim. Little Pony mi ne? Neydi bunun adı, adı acaba? Bilmiyorum ki ben onların adlarını. Tamam, şimdi sıra bunda. Bunu açalım. Yusuf açıyorum anneciğim.
Bak bak.
Yardım et. Heh. Bakalım bundan ne çıkacak. Çok heyecanla bekliyoruz. Aç bakalım kutuyu. Hop bakalım.
Bundan inşallah çek şeyler çıkar.
İnşallah ya. Sarıdan kız şey çıkacağını hiç düşünmemiştim. Heh, aç şimdi. Çek çek çek, gelir o, açılır o.
Ben de.
Aa, Olamaz. Her yerlere döküldü. Bak Maşa ile koca ayının oyuncakları çıktı anneciğim. Ve bunlar ne böyle? Sakız mı şeker mi?
Sakın.
Pastel boyalar da çıktı, yaşasın. Bu pastel boyalarla bunu oynayabiliriz.
Anne bak yüzük.
Yüzük mü? <laughs> Anneciğim o da kız için ya. Hep kız oyuncakları çıktı. Hadi bakalım son bundan inşallah erkek oyuncağı çıkar. Bunu bekliyoruz. Aç anneciğim bunu da.
Dur. Ben bir yapayım.
Yap bakalım. Şimdi yumurtayı da açıyoruz. Bakalım bundan ne çıkacak. Merakla bekliyoruz. Bir sürü yumurtalarımız oldu burada. Ne anneciğim? Aa, ondan da bir tane puzzle çıktı. Sonra bir tane emoji yapışkanlar çıktı. Aa, şıp sevdi sakız Yusuf, sen çok seversin.
Aa! Gideceğim.
En sevdiğin, tamam yiyebilirsin. Çok güzel şeyler çıktı anneciğim. Bunlar neymiş? Bir tane inekle bir tane de horoz çıkmış. Ne yapacağız bunları bilmiyorum. Oynarız artık. Bakar mısınız? Bir masa dolusu yumurta açtık burada. Çok eğlendik. Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.